Saat sekiz, ofise geldim. Gittim kendime bir kahve aldım. sekiz on geçe bilgisayarı açtım. Verileri kontrol etmem gerekiyor. Borsaya giriş yaptım. Slack'ten millete çatıyorum. Neler yapıldı bakıyorum. Burada ekran karardı. Perdeyi kapatmıştım. Düzeltmeye çalıştım ama başaramadım. Bir dahaki sefere perdeyi kapatmam. Sistemi kontrol ediyorum. WhatsApp'tan millete çatıyorum. Veri girmeye devam ediyorum aynı zamanda. Durmadan veri giriyorum. Veri giriyorum. Veri giriyorum. Herhalde daha da gireceğim. WhatsApp'tan tatille ilgili şeyler yapıyorum. Bu arada bir müzik açtım. on bin satır veri girmem gerekiyor. Bu arada şirketimizde masaüstü ve mobil uygulama yazıyoruz. Aynı zamanda uygulamanın tasarımlarını ben yapıyorum. Burada patron geldi. Tuz anlattım ona. Tuz almış Türkiye'den. Dalga geçip geri gitti. Veri girmeye devam. Müzik dinlemeye devam ediyorum. Bu arada İtalya tatile gideceğiz. Bilet aldık. Yengeniz çok mutlu. Tasarımı yapmaya başladım. Mobil uygulamayla ilgili reklam çıkacağız. Reklam bitirmem gerekiyor. E, test olduğu için kendi görselimi kullandım. Şirket logosunu değil de. Önce bunu portföyüme ekleyeceğim. Çünkü bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Tasarımı videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Burada renk kodunu ayarladım. Renkleri ayarladım. Arada da ekrana bak, haritayı açıp nereye gideceğimizi işaretledim. Muhtemelen kahve alıp geleceğim ya da bilmiyorum, birine çatıyor olabilirim. Videoyu göndermiştim galiba, bir bakın diye. Biraz sonra kalkıp giderim. Mesai bitmek üzere. Şimdi videoyu paylaşacağım bu videonun sonunda.
Hi there, my name is Emre.
İyi seyirler.
I'm a marketing associate here at Communicator Cloud. I'm here to tell you about what we do. So what is Communicator Cloud? Communicator Cloud is time and attendance software, multiple solutions from one place. You're looking to simplify employee communication, enhance daily operations. Communicator Cloud is a great fit for you.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapıp ve paylaşın.